Evet kıymetli dostlar, şimdi de İzmir'in Kemalpaşa ilçesine yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta bulunan KIMIZ ÇİFTLİĞİ'ndeyiz. 1949'daki büyük Türk göçünden sonra Türkmenistan'dan Türkiye'ye gelen bir Kırgız tarafından burada kurulan KIMIZ ÇİFTLİĞİ'nde birbirinden farklı at cinsleri mevcut. Buraya gelen at severler burada hem binicilik eğitimi alıyorlar, temel bir binicilik eğitimi alıyorlar, hem de orman içerisinde at safari yapabiliyorlar. Ayrıca Türkmenistan'a veya Kırgızistan'a bağlı birçok yöresel yemeğin de bulunduğu KIMIZ ÇİFTLİĞİ'ni az sonra sizler için gezeceğiz ve oradaki manejde atlarla gezinti yapacağız. Yemekler hakkında bilgi alacağız. Evet kıymetli dostlar, şimdi KIMIZ ÇİFTLİĞİ'ndeki maneje girdik ve burada manejde bulunan hocamızla beraber ata bineceğiz ve burada birkaç tur deneyimleyeceğiz. Usta merhabalar.
Merhabalar abi.
Şimdi ata nasıl bineceğiz? Üzengiyi ayarladık. Ayağımızı üzengiye yerleştirdik. Şimdi hocamızın denetiminde. Evet dostlar. Şimdi turumuz başladı. Üzengiye ayağımızı yerleştirdik. Hocamızın eşliğinde manejde atımızla turumuz başladı. Evet, bu da farklı bir deneyim. Gerçekten. Hocam bu arada sizlerden de biraz bilgi alalım. Atımız nerenin atı?
Avusturya atı, Avustralya.
Avustralya atı.
Evet. Halfinger cinsi.
Evet.
İsmi Yıldız.
Evet. Dişi mi?
Dişi. Kısrak yani daha doğrusu.
Evet.
Burada çocuk binişi yapıyoruz. Yetişkin binişleri yapıyoruz.
Evet.
Sakin şekilde devam ediyoruz abi.
Ortalama günde kaç kişi biniyor?
100'ü geçiyoruz abi.
Yani her bir ata ortalama 100 kişi binebiliyor.
Evet abi.
Hayır der.
Toplam çiftlikte gelen 100 kişi ancak yani.
Efendim?
Bir ata 100 kişi binmiyor yani bugün de. En fazla 20, bilemediniz 15. Bu civardan fazla binmiyor.
Yani bir ata ortalama o kadar biniyor.
Evet. 15 ila 20.
15 ile 20 kişi ortalama manejde bir ata biniyor. Atımız Avustralya atı. Çok güzel. Genel olarak atlarımızın bakımları nasıl yapılıyor? Haftanın hangi günleri atlara bakım yapılıyor?
Her gün, haftanın her günü bakım yapılıyor. Özellikle cumartesi pazar ekstra bakımları da üstüne eklenerek devam ediliyor. Cumartesi pazar yoğun olduğumuz için ekstra bakım istiyor.
Evet, kıymetli dostlar, hocamızın da dediği gibi atların bakımları da ihmal edilmiyor burada. Manejde atlar işte üzerine binen biniciler tarafından sürülmüyor hocaların denetiminde. Zira atlar yabancı binicileri gördüğü zaman ürkebiliyor. Doğru mu hocam?
Evet, doğrudur.
Dolayısıyla hep siz bunu destekliyorsunuz. Tabii atlar da size alıştığı için dolayısıyla böyle ürkmüyorlar. Evet kıymetli dostlar, bu yer İzmir Kemalpaşa'da Kımız Çiftliği. Bu manejde ortalama hocalarımızın da dediği gibi her ata 15-20 kişi binebiliyor. Ve burada at deneyimlerini deneyimleyebiliyorlar. Çok güzel bir ortam. Tavsiye ederim. Gelmek isteyen dostlar İzmir Kemalpaşa'ya yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta bulunan Kımız Çiftliği'ne gelip bu deneyimlerini deneyimleyebilirler. Evet kıymetli dostlar, şimdi de Kımız Çiftliği'nde şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 çeşit yemeğimiz var. Bu yemekle alakalı Kımız Çiftliği'ndeki ustamız bize yemeğin tanıtımını yapacak. Evet ustam, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Ajlan, soyadım Uzun. Buranın şef garsonuyum. Yemekler konusunda sizlere ben yardımcı olacağım.
Şimdi Ajlan Bey, bize tanıtır mısınız? Bu zannedersem Özbek pilavı.
Özbek pilavı. Özbek pilavı içinde iki çeşit pirinç barındırır. Biri basmati Asya pirincidir. Birisi de Türkiye'ye özgü Osmancık pirincidir. Havuçla birlikte bol yağda, bol zeytinyağında kavrulur. Arkasından üzerine tereyağında pişirilmiş dana antrikot kapatılır. Yanındaki Türkistan mantı tüm Türk dünyasında isimleri değişmekle birlikte en bilinen adıyla Türkistan mantı olarak anılır. İçinde bıçak kesme yine antrikot et bulunur. Bıçak kesme et karabiber ve soğanla birlikte işlenir.
Arkasından ince hamura yapılır. İnce hamur da buharda pişer. Diğer tüm mantılardan farklı olarak. Tamamen buharda pişer. Bu Tatar böreği, namı diğer çiğ börek. Eskişehir yöresinde çok bilinir biliyorsunuz. Yine bıçak kesme et vardır içerisinde, soğanla birlikte işlenerek, kızartılarak servis edilir. Tüm ürünlerimizi yanında salatayla servis ediyoruz. Kazak kavurdağı bizim kavurdağımız gibi yapılmaz. Kiremit üzerinde sebzeyle birlikte pişirilir. Biraz daha lezzetli olur o anlamda. Kuru kalmaz.
Merak eden izleyicilerimiz için fiyatları hakkında da kısaca bilgi verir misiniz?
Türkistan mantımız 390 TL porsiyonu. Orada yarım porsiyon vardır. Özbek pilavımız yine 390 TL porsiyonu, yine yarım porsiyon vardır. Tatar böreğimiz de 185 liradır, yine yarım porsiyon içinde mevcuttur. Kavurdağımız da 420 TL'dir. O tam porsiyon. Evet.
Yani buraya gelen, evet, ellerinize sağlık. Göründüğü kadarıyla görsel bir güzelliği var.
Sağ olun.
Tadı da yediğim kadarıyla fena değil.
Teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için de teşekkürler Aykan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi ustamız bize yemeklerin tanıtımını da yaptı. Birbirinden leziz yemekler var burada. Burası daha çok daha farklı kımız çiftliğine özel Kazak bölgesi yemekleri olduğu için ustalar Kazakistan'dan gelmişler. Dolayısıyla bu yemekleri tatmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın.